Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte M51'in kutu açılışını yapacağız. Arkadaşım Tolga Fidan yeni almış. Abdullah Tolga Fidan, Dartopo diye bildiğiniz Apo. Hoş geldin Abdullah.
Arkadaşlar herkese iyi akşamlar.
Yayında.
Şimdi normal şartlarda kendim video çekecektim de şimdi bu şerefi sevgili Onur Tetik'e vereyim dedim. Bir de sözüm vardı.
Sağ olasın, sağ olasın.
Kaç zamandır yayın yapacağız böyle. Neyse. Şimdi hayırlısıyla ben açık söyleyeyim. Şimdi telefona odaklanıyorum. Kusura kalmayın. Kendi telefonumdan çekiyorum. Ha. Şimdi şöyle bir şey. Ben telefonun normalde açtım. Ama şey yapmadım mesela bu. Seal'ini falan kopardım. Şöyle açıyorum telefonu. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Abdullah açarken de bilmeyen arkadaşlar için birkaç bilgi ver.
Öncelikle ben bunun siparişini
İşlemcisi, bataryası.
şöyle söyleyeyim. Bakın bu telefon şu anda dünyadaki en güçlü bataryaya sahip. 7000 mAh pili var. Snapdragon 730 işlemcisi var. 6.7 inç, yani yaklaşık 16-17 santim boyutunda. Arkasında 4 şey var. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz şey oldu. Hı. Şöyle gördüğünüz gibi telefon bu. Daha hiç jelatini bile açmadım. Şöyle bir kamera dizilim var. Arkasında 4 tane kamerası var. Ana kamerası 64 megapiksel. Diğerlerinin şimdi özellikle şey yapamıyordum. Şimdi içinden şöyle bir 25 wattlık, pardon, 25 wattlık bir tane adaptör şarj çıkıyor.
Type-C şarj aleti he? Şarj aleti Type-C güzel.
Type-C. Evet. Şöyle bir şey. Şimdi arkadaşlar fazla açamayacağım, kusura bakmayın. Ucu da Type-C. Normal telefona taktığım da Type-C.
İki ucu. İki ucu Type-C.
İki ucu Type-C. Samsung Türkiye veya Avrupa şöyle bir kıyak yapmış. Ben Hindistan'daki videoların içinde kulaklık görmedim. Sağ olsunlar, yani böyle bir Tahtakale Mahmut Paşa işi de olsa da bir kulaklık vermişler. Samsung'a teşekkür ediyoruz bu şeyinden dolayı. Bir de şurada bir, pardon özür diliyorum, sıkışmış olan bir arkadaş var. Onu çıkartmaya çalışıyorum da. Hani bu her zaman koydukları gereksiz, arkadaşlar özür diliyorum sizden yaptığım gürültü için. Her zaman şu gereksiz koydukları kağıtların olduğu, bir de simyesinin olduğu. Hadi be arkadaş çıksana ya. Ya Onur vallahi yemin ediyorum heyecandan ne yapacağımı şaşırdım ha. Dur neyse.
Heyecanlanma. Bekliyoruz.
Dur.
Kesmeyeceğim buraları. Doğal ol. Boş ver.
Neyse boş ver. Şöyle bir içinde simyasının olduğu şey var. Neyse hadi bakalım. Onur'un hatırına ben şimdi jelatinden de açıyorum. Haydi bismillah.
Şöyle söyleyeyim.
Ekranı AMOLED değil mi?
S AMOLED. Evet.
Süper AMOLED.
Samsung S AMOLED ekranı. Evet. Şu anda açıyorum.
İşlemci de 730G miydi?
Evet, Snapdragon 730G.
Şeyi biliyor musun?
Vallahi arkadaşlar şarjı yok.
Grafik kartını biliyor musun?
Neyi pardon? Yanılmıyorsam Android 615 veya 617 olabilir. Şu anda açtım ekranı.
Evet, gayet güzel.
Android 10'la geliyor zaten. Yani
Android 10'la. Güncellemesini yap. One UI 2.1 geldi bana geçen de.
benim bildiğim kadarıyla daha bu direkt One UI 2.1 ile geliyor.
Öyle mi?
Şu anda Android'i falan başlatıyor.
Batarya performansı iyileşti One UI 2.1 gelince. Yani derin uyku modu geldi batarya pil bölümüne derin uyku modu geldi.
Yani
Samsung kullanan arkadaşlar bir kontrol etsin güncellemeleri.
anlıyorum. Tamam. Şimdi Onurcuğum açılış yaptım ben hayırlısıyla. Şöyle söyleyeyim. Bir dakika normale geçeyim. Şimdi biraz telefonu konuşalım istersen.
Evet Abdullah.
Yani şimdi şöyle bir şey. Ya bir dakika pardon. Kameraya şey yapamadım ya. Abi heyecan yapıyoruz ya. Dur bir dakika. Arkadaşlar şimdi ben de işin acemisiyim. Şeyim de hani. Ha neyse. Tekrardan merhaba. Telefondan beklentim benim şarj. Ama mesela şöyle bir şey var. Telefonun özellikleri neredeyse A51 ile aynı. Ama şimdi A51'den farkı şu. Mesela A51'de parmak izi okuyucusu şeyde olurken bunun parmak izi okuyucusu tam burada. Burada olduğu için.
Yanda.
Yani buradan şey yapabiliyorsun.
Yandaydı değil mi?
Yan tarafta. Bu volume rocker'ı falan da öyle. Yani şey volüm açma kapama şeyi. Mesela bu kızılötesi veya ikinci bir mikrofonu var. Bu pardon sim kart ve şeyi koyduğun şey dur ha, o yan taraftaymış. Üstte de bir şeyi var. Mesela Type-C çıkışı var. Hoparlör mono, onu da söyleyeyim. 3 mm jack da var. Öncelikle sana şöyle söyleyeyim. Abi telefon çok kalın falan diyorlardı ama bana o kadar kalın gelmedi. Çünkü ben daha önce Note 8 falan kullandım. Ama telefon ağır. Şöyle ağır yani.
E
Hani telefonu eline aldığın zaman hissediyorsun. O da bataryadan dolayı.
bataryadan dolayı ağır sonuçta yani. O yüzden.
Evet.
Ben de mesela kalın olur diye düşünüyordum M31'i.
Yani.
Öyle hiç kalın gelmedi bana.
Hı hı. Ya abi o dediğin gibi yani sen de dendi ki şimdi sen de mesela M31 kullanıyorsun mesela. Yani dediğin gibi bu tamamen şeyle alakalı. Neyse ben bunun sonra ayarlarını yapacağım. Valla şimdi telefondan beklentim şarj.
Hı hı.
Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Şöyle birkaç gün falan bir geçsin. Şöyle bir hafta falan geçsin. Hadi sana da sözüm olsun. Canlı mı yaparız, tekrardan mı çekeriz bilemem ama sana şimdi telefonun mesela bir hafta falan bir şarj performansını, şu şeyi falan söylerim yani. Hatta oyun oynamıyorum ama senin için de oyun falan da yüklerim. Şöyle PUBG falan, Call of Duty falan veya o tarz oyunları falan da yüklerim ya Brawl Stars falan.
Yani PUBG'yi soran çok oluyor. Yani oynamayı seviyorsan oyna. Ben mesela oyun testi çekmedim bu M31'e.
Senin hatırın için yani.
Oyun sevmiyorum ya çünkü.
Anladım. Vallahi dediğin gibi sonuçta şimdi şöyle bir şey var. Vallahi elimizi açık tutarsak galiba ilk ya da ikinci kutu açılışı yapmış olacağız Türkiye'de.
Evet, hemen bunu kapattıktan sonra ben başından bir yeri keseceğim zaten. Ondan sonra yayınlayacağım.
Hemen bir upload edersen sevinirim. Vallahi dediğin gibi eğer arkadaşların sorgu suali şey olacaksa alta yorumlara yazsınlar. Sen bana ilet veya ben zaten videonu izleyeceğim senin.
Hı hı.
Ben oradan dediğin gibi arkadaşlara yani bak sözümdür sana yani öbür haftaya bir hafta falan ben bir kullanayım ya da 2 hafta kullanayım. Tekrardan seninle bir video çekelim. Adam akıllı bir M51'in bir performansını adam akıllı konuşalım. Tamam.
Evet arkadaşım, sağ olasın.
Dediğin gibi valla estağfurullah yani dediğin gibi işte gönül isterdi başka kanalda şey yapalım ama dediğin gibi abi yani bu şeref Türkiye'deki ilk kutu açılışı Teknoloji Oku kanalına nasip oldu.
Teşekkür ederim.
Vallahi dediğin gibi Onurcuğum ben sözümü yerine getirdim kardeşim. Sen de video yükleyerek insanları bilinçlendir. Dediğin gibi Teknoloji Oku kanalını takip edelim, destek verelim, abone olalım, yayınları beğenelim.
Dünyası. Dünyası. Dünyası Apo.
Pardon, teknoloji dünyası ya. Ay özür dilerim ya.
Teknoloji okuyu biliyoruz. Ben de aboneyim onun.
Başka kanalın reklamını yaptık ya. Abi, heyecan ya, hep heyecan ya.
Sevdiğim bir kanal.
Vallahi hep heyecan be kardeşim. Ne yapayım ya? İdare et. Çok yayına çıkmıyoruz abi. İşte sayende bakalım işte biraz belki izleyicimiz artar ya.
Hadi bakalım.
Neyse.
Şimdi
Teşekkür ettim kardeşim. Eyvallah. İnşallah güzel şeylerle daha devam ederiz.
sağ olasın. Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.